Merhabalar. E, geçenlerde toplu kitap siparişleri vermiştim. Çocuk kitabı siparişleri ağırlıklı olarak ama sepete böyle birkaç dikkatimi çeken kitabı daha eklemiştim. Bu kitap da onlardan bir tanesiydi. Ağustos Böceği Şantan. Ya da nasıl okunduğuna dair çok fikrim yok. Bazen böyle kapakları ilgimi çekince ya da yorumlar dikkatimi çekiyorsa çok bilmeden de kitap satın alabiliyorum. Bu kitabı o şekilde almıştım. Zaten yazar da ödüllü ve kıymetli bir isimmiş hakikaten. Özellikle çizimleriyle meşhur bir isimmiş. Ve bugün aldığım kitapları kurcalarken elim bu kitaba gitti. Okuduğumda inanılmaz etkilendim. Belki etkilenmemde bu sabah daha evden çıkarken eşimle yaptığım sohbetin de etkisi olabilir. Evden çıkarken demiştim ki sabah, işte yoğun bir gün beni bekliyordu. Yaptığı işi çok seven birisiyim hakikaten ama yine de bazen kendimi bir makine gibi hissediyorum demiştim. Ya sadece ben de değil, yani sanki bütün sistem, bütün insanlar bir makine gibiyiz. Ve sanki bu makine hiç durmaksızın işlemek zorundaymış gibi. En ufacık bir insani durum ya da ne bileyim o gün canınızın işe gitmek istememesi, o gün bir sağlık sorununuzun olması, o gün bir yakınınızın sağlık sorununun olması, o gün başka bir problem, çözmeniz gereken başka bir problemin olması. Yani bütün bunlar yok hükmünde ve sadece o sistemin yürümesi, o çarkın yürümesi için yine o şeyi yapmak durumunda kalıyoruz. Yani bu, bu belki aklıma şundan ötürü de gelmiş olabilir. Geçtiğimiz günlerde işte eşim de hastanede çalışıyor, hekim. Onun annesi ve teyzesi kendi muayeneleri için hastaneye gitmişler. Ve orada da hiç fırsatım olmadı, göremedim diye bahsetmişti. O kadar yoğundu ki, o kadar çok hasta vardı ki hani hiç göremedim bile, gelip gittiler, gelip gitmişler diye bahsetmişti. O zaman da benzer bir şey düşünmüştüm. Yani ne kadar böyle e, ya bana kalırsa insanlık dışı koşullar bunlar. Ya bizim çalışma koşullarımızı kastetmiyorum sadece. Başka insanlarınkini düşünemiyorum bile zaten. Yani o sistemin, o çarkın içerisinde o kadar sıkışmışız ki e, insani olan herhangi bir durum o, sanki o sistemin yürümemesine sebep olacak ve biz o sistemi daha çok öncülemek durumundayız. Daha çok öne almak durumundayız. Böyle de hissediyoruz ve böyle de oluyor bir şekilde. Yani eyvah, işe gitmeme ihtimalini düşünemiyoruz bile, değil mi? O hastalar ne olacak? Bir sürü insan randevu aldı bizim için ya da başka birisi için patron ne olacak? Patron ne diyecek? Ya da başka birisi için yani çocuğuyla ilgili problem olabilir. Ne olacak şimdi? Nasıl işe gitmeyeceğim? E, ne olup bitecek? Yani insani olan hiçbir şeye yer yok sanki sistem içerisinde.
Tam da bu konuşmaları yapmıştık sabah. Ve bunun üzerine şu kitabı bugün açtım okudum ve beni inanılmaz etkiledi. O yüzden size de biraz bahsedeceğim. Zaten çok fazla yazısı yok. O yüzden okuyacağım kitabı size. Çok güzel çizimlerle de hakikaten. Yani çizimleri sebebiyle ödül almasına şaşmamak lazım. Ağustos Böceği. Ağustos böceği yüksek bir binada çalışıyor. Veri giriş memuru. on yedi yıl. Hastalık izni yok. Hata yok. Tok tok tok. on yedi yıl. Terfi yok. İnsan kaynakları diyor ki Ağustos böceği insan değil. Kaynağa ihtiyacı yok. Tok tok tok. Ağustos böceğine ofis tuvaleti yasak. Şehir merkezine gidiyor. Tam on iki sokak. Şirket her seferinde maaşından kesiyor. Tok tok tok. İnsanlar işlerini yapmıyor. Ağustos böceği hep mesaiye kalıyor. İşleri o bitiriyor. Ağustos böceğine teşekkür yok. Tok tok tok. İnsan çalışanlar Ağustos böceğini sevmiyor. Laf ediyorlar, kötülük ediyorlar. Ağustos böceğine aptal diyorlar. Tok tok tok. Ağustos böceğinin ev tutacak parası yok. Ofisteki duvar boşluğunda yaşıyor. Şirket de bunu bilmiyormuş gibi yapıyor. Tok tok tok. on yedi yıl. Ağustos böceği emekli oluyor. Kutlama yok. Elini sıkan yok. Patron masanı temizle diyor. Tok tok tok. İş yok. Ev yok. Para yok. Ağustos böceği yüksek binanın tepesine çıkıyor. Artık veda zamanı. Tok tok tok. Ve Ağustos böceği yüksek binanın tepesinde. Ve bence olay burada başlıyor. Ağustos böceği için veda zamanı diye düşünürken Ağustos böceği bir dönüşüm gerçekleştirmeye başlıyor. Ve Ağustos böceği dönüşüyor.
Ve uçup gidiyor. Ağustos böceği ormana uçup gidiyor. Bazen insanlar hakkında düşünüyor. Gülmekten kendini alamıyor. Bazen insanlar hakkında düşünüyor ve gülmekten kendini alamıyor. Tok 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 diye de bitirmiş. Yani e, gerçekten beni çok etkiledi, çok çok etkiledi. Bazen de bu bizim seçimimiz mi bilmiyorum. Çok zannetmiyorum. E, hakikaten de bir düzenin içerisinde sıkışmış hissediyoruz bazen. Bazen insan değilmişiz gibi. Çok, çok enteresan. Beni gerçekten çok etkiledi. Çizimler efsane güzel. Ama asla bir çocuk kitabı <laughs> değil. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama üzerine düşünmek ve kafa yormak için bana kalırsa çok önemli bir kitap.